T G S Otogaz'dan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız B M W bir on altı iki bin dokuz model. Aracımıza uygulamış olduğumuz kitimiz Prins'in Silverline kiti. Enjektörlerimiz Prins'in kendi enjektörleri. Regülatörümüz gördüğünüz gibi burada, filtremiz ve enjektörlerimiz. Düğmemizin montajını da buraya yaptık. Müşteri daha rahat görebilsin diye. Aracımızın stepne havuzu olmadığı için mevcuttu. Aracımızda silindir tank kullandık. altmışlık silindir tank. Tabii ee, müşteri isteği doğrultusunda ince sosis tankları da tercih edebiliyoruz. Hem bagaj açısından hem yer açısından. Buraya da Avrupa dolum yerimizi montajını yaptık. Kapalı otoparklara vesaire yerlere girebilsin diye. İyi günler dileriz. Aracımızın montajını ve ayarlarını bitirdik. Şimdi test aşamasındayız. Şimdi e, yola çıkacağız. Performansını ve çekişini kontrol edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yoksa aracımızı araç sahibine teslim edeceğiz. İsterseniz gelin birlikte aracımızı test edelim. Daha sonrasında aracımızın herhangi bir problemi var mı yok mu birlikte görelim. Şu an aracımız gördüğünüz gibi L P G'de, şöyle göstereyim. Aracımızda kullanmış olduğumuz kitimiz Prins Silverline modeli olduğu için, motorumuz da vakumsuz çalıştığı için Silver modelinde vakuma ihtiyaç duymadan çalışabiliyor. Bazı araçlarda, yani bazı L P G sistemlerinde eğer vakum bağlanmadığı zaman, L P G sistemi vakumu okuyamadığı zaman benzini atma gibi problemler yaratıyor.